Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Sureye girmeden önce dün yaşadığım bir hadiseyi paylaşayım isterseniz. Bir cenazeye iştirak ettim. Bir arkadaşımızın annesi, yaşlıca bir annemiz. Mezara konuyor tabii, biz o aşamada cenaze namazını kıldık. Daha sonra mezara cenazeyi koyduk. Konuldu daha doğrusu. Birkaç kişi o işi yapıyor. Sonra üzeri toprakla örtülüyor. O toprakla örtülme esnasında düşündüğüm şeyleri sizinle paylaşayım istedim. Kabre konuldu. Konduktan sonra bir tarafta bir hoca efendi Yasin suresi okuyor. Öbür taraftan cenazenin sahipleri ve yakınları mezarın üzerini örtüyor. Şöyle düşündüm. Aslında bir ceset kabre konuyor, üzeri örtülüyor ama bir hayatın üzeri örtülüyor. Bir yığın anının üzeri örtülüyor. Orada toprağa atmak suretiyle insanlar o kadar çok şeyin üzerini kapatıyor ki bir tek bağlantı noktası kalıyor. O mezara konan kişiyle onun dünyada bıraktıkları arasındaki o ilişki sonucu ortaya çıkan bağlar kalıyor. O işte evlatlar yetiştirmiştir. Vardı çünkü cenazenin evlatları vardı. Onlara kendinden kattıkları vardı mutlaka. Bir anlayış, terbiye itibariyle, yetiştirme itibariyle. O bağlantılar mezarın içindeki kişinin üzeri örtülen hatıraları, anıları, yaşantıları, yaşayış biçimi vesairesi mezarda kalmakla beraber dışarıda bıraktığı insanlar aracılığıyla devam ediyor, edecek. Çünkü o oradan işte evlatlar yetiştirdi, birileriyle ilişkileri oldu vesaire. Hani toprağa koyduk, cesedin üzerine örtüyoruz diye düşünürken çok şey düşünülüyor orada. Burada çok kısa üzerinde durdum çünkü konumuz o değil. Şimdi Allah Azze ve Celle Enfal suresi ile ilgili okuduğumuz bu bölümde tarih içinde yaşanmış, üzeri örtülmüş, yani tarihte kalmış. O insanlar hep öldüler ya. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, sahabe-i kiram, Mekkeli müşrikler hep öldüler. Ne oldu? Onlar hep toprağın altında kaldılar. Fakat Allah onlardan geriye kalanları bize anlatıyor. Ne kalmış geriye? Bakıyoruz. Şimdi okuyacağımız ayetler savaş alanı psikolojisini yansıtıyor. Yani orada savaşan insanlar, özellikle müminler cenahı üzerinde duruyor Allah Azze ve Celle. Neler düşünmüşler? Bunu bize anlatıyor. Bu bize şöyle bir ışık tutar. Aynı olayları bizim de yaşamamız mümkün. İlla savaş olması gerekmez. Savaşta ne var? Bir can korkusu var. Düşman korkusu var. Korkuyla ilgili hayatımızda birçok şeyi yaşayabiliriz. Böyle bir şey olduğunda biz neler düşünebiliyoruz? Ne yapmamız lazım? Bunlarla alakalı ayetlerden ders çıkaracağız. Bakalım şimdi 9. ayetten itibaren Allah Azze ve Celle ne beyan buyurmuş hep birlikte görelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İz testagîthûne rabbekum. Siz Rabbinizden yardım talep ediyordunuz. Festecâbe lekum. O size icabet etti, karşılık verdi. Duanızı kabul etti yani. Enni mumiddukum bi elfin minel melâiketi mürdifin. Dedi ki Allah birbirini takip eden 1000 melekle size yardım edeceğim. Bu duaya böyle karşılık vermiş Allah. Tabi bunu savaş alanındaki insanların bilmesi mümkün değil. Kim bilebilir? Peygamber aleyhissalatü vesselam bilebilir. O bunu insanlara haber vermiştir. Bir başka ayet-i kerime Ali İmran suresinde buna benzer bir ayet. Orada da şöyle buyuruyor Rabbimiz. Siz düşmana göre çok zayıf bir durumdayken şüphesiz Allah size Bedir Savaşı'nda zafer verdi. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının ki şükretmiş olasınız. O vakit sen müminlere indirilen 3000 melekle Rabbinizin size yardım etmesi yetmez mi diyordu. Evet, yeter. Eğer sabredip Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız o anda düşmanlarınız size saldırsa bile Rabbiniz sizi özel işaretli 5000 melekle destekleyecektir. Yani her halükarda Allah müminleri desteklediğini beyan etmiştir. Tabi burada bir önceki programda da söyledik. Melekler bizatihi müşriklerle savaşmak suretiyle bir yardım destek niteliğinde bir şey ortaya konmadı. Yani Allah dilese bir melekle bile onların hepsini halleder. Ancak müminleri moral motivasyon itibariyle güçlendirmek, müşrikleri de moralman çökertmek adına Allah Azze ve Celle böyle bir şey yaptı. Şimdi bu ayetin hayatta karşılığı ne? Bir başka ayet-i kerime var Bakara suresinde. Kullarım beni sana sorarlar. De ki ben onlara yakınım. Dua etsinler, dualarına icabet edeyim.
Ya da başka bir ayet-i kerime, kullarım bana dua ettiklerinde ben onlara icabet ederim. Kulun kalben Allah'la beraberliğini, acziyetini itiraf etmek, Allah'a ihtiyacını belirtmek suretiyle istemesi halinde Allah mutlak surette yardımını indirir. Bu bizim hayatımızın en çarpıcı gerçeklerinden birisidir. Yeter ki biz Allah'la irtibatımızı koparmayalım, Allah'la bağımızı güçlü tutalım ve Allah Azze ve Celle'den dileklerimizi isteyelim. Şimdi Allahu Teala bunu niye yaptığını da şu şekilde izah ediyor. Niye meleklerle size yardım ettim cümlesinin sorusunun cevabını şu şekilde veriyor. Ve ma cealehullahu. Allah bunu yapmadı. İlla büşra. Ancak size müjde olsun diye yaptı. Yani Allah bunu size bir müjde olsun diye yaptı. Eğer savaşırken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanından Allah'ın kendilerini desteklediğine dair bir müjde verilmiş olmasaydı belki psikoloji farklı olabilirdi. Ama böyle bir müjde verilmiş olunca moral motivasyon üst düzeye çıkmıştır ve oradan zaferi etkileyecek, zafere katkı sağlayacak bir psikoloji doğurmuştur. Ve liyatmainne bihi kulubukum. Kulubukum. Evet, kalplerinizi de itminana eriştirmek için. Şimdi bu melek ve yardım meselesi insanın, inanan insanların özellikle her zaman için düşünce sisteminde var olan bir anlayıştır. Meleklerin yardımı meselesi. Allah dilerse her türlü yardım edebilir ama meleklerle yardım etmek başka bir şeydir. Direkt yardım etmek anlamı taşır. Bu anlamda insanlar burada güvenlerini daha fazla duyarlar, hissederler. Ve men nasru illa min indillah. Yardım ancak Allah'tandır. Yani savaş alanına çıkmışsınız, düşmanla çarpışıyorsunuz. Düşman sizin tam 3 katınız. Silah ve donanım itibariyle de sizden çok daha ileri bir teknolojiye sahip. Burada size yardım edebilecek ancak Allah'tır. Başka bir güç size yardım edemez. Hani ayet-i kerimelerde Rabbimiz şöyle buyuruyor ya, siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Allah kime yardım etmişse ona galip gelecek yoktur. İki ayrı ayet-i kerime, iki ayrı müjde. Yani birinci şart ne? Kulun Allah'ın dinine yardım etmesi.
Bunu insan hayatında görür. Allah'ın diniyle haşır neşir olan, Allah'ın diniyle görevlenmiş olan, Allah'ın dinine yardım eden insan hayatında Allah'ın nasıl kendisine yardım ettiğini çok net bir biçimde müşahede eder. Görür yani. Ki Allah kimin işini rast getirmişse zaten onun da yani sırtı yere gelmez. Hani bir tıkandı baba hikayesi var. Adam ayakkabıcıymış. Kısmeti biraz kapalı görüyormuş kendi kendine. Ayakkabıyı çakarken falan tıkandı ha, tıkandı ha, tıkandı, tıkandı ha, tıkandı diye çekici vuruyormuş. Padişah bunu duymuş. Demiş ki bir tepsi baklava yapın. Her dilimin altına bir altın koyun. Götürün adama verin demiş. Baklava yapılmış. Her dilimin altına bir altın konmuş. Adama götürülmüş. Denmiş ki padişahımızın selamı var. Bu bir tepsi baklavayı size gönderdi demişler. Tabii bir insan bazı şeyleri yaşıyorsa o insanın seciyesine de bir bakmak lazım. Siretine de, yaşantı biçimine de bir bakmak lazım. Adam şöyle etmiş. Ya benim baklavaya ne ihtiyacım var demiş ya. O sırada gayrimüslim komşusu, yan komşusu olayı duymuş. Padişah baklava gönderiyor. Ya padişahın gönderdiği baklava bir defa piyasa baklavasından 1 milyon kere iyi olur. En iyi malzemelerden yapılmıştır. En iyi ustalar yapmıştır. Padişahın ustaları, padişahın malzemesi. Ayakkabıcıya gelmiş demiş ki ya bunu bana sat demiş ya. Satmış kaç paraya verdiyse. Tabii durum padişahın adamlarının gözünün önünde zuhur ediyor. Adamlar saraya gidiyorlar. Padişah soruyor ne oldu diyor. Vallahi padişahım diyor biz götürdük diyor. Dedik ki bunu işte padişah sana gönderdi. Benim baklavaya ne ihtiyacım var dedi. Oradan dükkan komşusu adam geldi. Baklavayı bana sat dedi. Bu da tuttu ona sattı. Bir tepsi daha yapın demiş. Yine demiş altına altın döşeyin dilimler. Götürün bakalım bu sefer ne yapacak demiş. Tekrar baklava yapılmış. Dilimlerin altına altınlar döşenmiş, götürülmüş. Tam padişahın adamları adamın dükkanının kapısına dikildiler ya, yandaki komşu adam görmüş. Gözleri fal taşı gibi açılmış, padişahın adamları geldi. Bir önceki tepsiyi aldı, her dilimin altından bir altın çıktı falan. Demişler ki padişahımızın selamı var. Bir tepsi daha size baklava yolladı ayakkabıcıya. Tabii yine böyle bir kaş kırışıklığı falan yapmış. Benim baklavaya ne ihtiyacım var diye. Öbür adam koşmuş gelmiş. Demiş bunu bana sat demiş. 2 katı para önermiş. Hemen vermiş. Padişahın adamları gitmişler.
Sarayda durumu anlatmışlar padişah. Padişah demiş ki ya şu adamı buraya getirin bakayım demiş. Ayakkabıcıyı götürmüşler oraya. Demiş ki ya biz sana iki kere böyle yaptık. İkisinde de demiş tepsiyi sattın be mübarek demiş ya. Bunu götürün demiş hazineye padişah. Verin eline küreği, bir de kap verin. Kürek ne alırsa onun olsun demiş padişah. Hazineye götürmüşler. Eline küreği vermişler. Hadi demişler şuradan daldır, şunun içine koy. Ne koyarsan senin. Bir daldırmış küreği, bir kaldırmış. Aa, küreğin üstünde bir altın var. Meğer küreği ters tutmuş adam. Padişahın huzuruna çıkarmışlar. Demişler efendim böyle böyle oldu. Padişah da o zaman meşhur cümleyi kurmuş. Vermezse mabut, neylesin Sultan Mahmud. Yani Allah verir, almayı bilirsen. Bazen de vermeden imtihan eder Rabbim. Ama bir de bakacaksın. Niye gelmiyor? Kanallar niye tıkalı? Niye yardım inmiyor bana? Ben ne yapıyorum ki Allah beni böyle merhametinden uzak tutuyor, mahrum tutuyor? Hayatıma bir bakayım bakayım. Ben Rabbimi hoşnut etmeyecek ne yapıyorum ki Rabbim bana olan merhametini benden esirgiyor? Bir bakmak lazım. Ha, şimdi savaş alanı, can derdi. Bir de Allah bir şey yapmayı murad etti bak. 7. ayetin sonunda anlatmıştı. Ne demişti? Bir şeyi tecelli ettireceğiz. Hakkı ikame edeceğiz. Kafirlerin arkasını keseceğiz. Bunu gerçekleştirmek için bu savaştan müminlerin muzaffer ayrılması lazım. Bu sebeple de müminler yetersiz, kifayetsiz nefer olsa bile onları bir şekilde Allah takviye etmek suretiyle bu zaferi onlara kazandıracak. Sonrasında ne olur? Bu zaferin verdiği psikolojiyle toplumsal manada ileri atılmalar, gelişmeler söz konusu olur. Nitekim Bedir Savaşı sonrasında İslam toplumunun önü daha bir açıldı. Neden? Etraftaki insanlar kör değil, 300 kişiyle 1000 kişilik bir ordu yenilmiş. Allah ayetleriyle onlara yardım ettiğini beyan ediyor. O insanlardan etkilenen ve Müslüman olanlar olmuştur mutlaka. Müslümanlara bakış açıları değişmiştir. Mesela bazen şöyle olur, bir sporcu düşünün. Kimse ondan birincilik falan beklemez. Ama bir şey olur, bir bakarsınız girdiği müsabakaların hepsini kazanır. O turnuvadan birinci olarak altın madalyayla çıkar. Herkesin o andan itibaren o sporcuya bakışı değişir. Yani reklamlarda bile onları oynatıyorlar dikkat ederseniz. Yani Müslümanlar Bedir Savaşı'nı kazanmakla beraber Medine'deki Yahudiler, Medine'deki müşrik Araplar Hala Medine tam Müslüman değil yani. Civardaki müşrik Araplar hepsinin Müslümanlara bakış açısı değişti. Bunun için Allah bu savaşı Müslümanlara kazandırdı. Şimdi bunu biz nereden okuyup yorumluyoruz? 15 asır sonra okuyup yorumluyoruz. Bak, bu insanların hepsi öldü. Mezar hikayesinden girdim ya. Bu insanların hepsinin üzerine toprak atıldı. Anıları toprağın altında kaldı. Allah o anılardan bize, hatıralardan bize yol gösteriyor. Evet, bu ayetler henüz onlar hayattayken indi ama biz hala bu ayetlerden onların anılarını okuyabiliyoruz. Demek ki Allah'a dua etmişler. Ya Rabbi demişler. Yetiş. Hani Hazreti Peygamber dua ediyor ya Bedir Savaşı öncesinde. Ya Rabbi diyor, yeryüzündeki şu azıcık topluluk da yok olursa senin adını anacak kim kalır? Allah niye yardım ettiğini şöyle açıklıyor meleklerle. Müjde olsun diye. Meleklerle size yardım ediyorum diyor. Bu bile yeter ya. Meleklerin görülmesi, efendim bir şey yapması falan gerek yok. Bu bile yeter. O onları zaten üçe katlamıştır. Güç, efor, psikoloji olarak. Kalpleriniz mutmain olsun diye yardım ancak Allah'tandır. Bu hani diziler var, tarih dizileri. Orada şimdi seyrediyorsunuz bazen 5-10 kişi bir yere gidiyorlar, birden düşmanın pususuna düşüyorlar. Çatışma ortamı oluşuyor. Kılıçlar sallanıyor, oklar uçuşuyor falan. Tam böyle daraldıkları yerde bir de bakıyorsunuz bir ok geliyor dışarıdan. Düşmandan bir tanesi ölüveriyor. Hemen gözler oraya çevriliyor. Bir bakıyorlar ki orada işte kendilerini destekleyecek bir grup gelmiş. Hemen tekrar böyle canlanıyorlar, saldırıyorlar falan. Değil mi? Allah yardım ederse yardım olur. Yoksa olmaz. İnsanların gücü yetmez yani. İnnallâhe azizun hakim. Allah güç sahibidir. Hem de öyle güç sahibidir ki karşısında ona karşı koyabilecek hiçbir güç yoktur. Ve Allah bir hüküm vermişse onda hikmet vardır. Yani Bedir Savaşı'nda 300 kişiyle sizi desteklemiş de kafirlere galip getirmişse bunda bir hikmet vardır. Sizin anlayamayacağınız, bilemeyeceğiniz. Belki çok sonraları farkına varıp da bu ha bundan olmuş diyebileceğiniz hikmetler vardır. Hayatta birçok şey yaşarsınız. İstersiniz olmaz. Zaman geçer aradan. Bir de bakarsınız ki ya çok isteyip de o olmayan şey vardı ya. İyi ki olmamış yani. İyi ki olmamış dersiniz. Yani iyi ki olmuş kullanılabilir de iyi ki olmamış daha çok kullanılır.
Hani Allah diyor ya, siz hayır zannedersiniz, şer olabilir yani. Şer zannedersiniz, hayır olabilir. Ama kul şunu kesin bilmeli, mümin kul. Bir şeyi istedi de Allah ona vermediyse Allah'ın verme işi mutlaka onun hayrınadır. Bunu daha sonra insan fark eder. Mesela tam o esnada işte istiyorsunuz, olmuyor falan. Hep böyle bir hayıflanıyor insan. İstedim, olmadı. Niye olmadı falan. Olmayışını şer gibi görüyor. Ancak sonradan fark ediyor ki iyi ki olmamış. Yani Allah istediğiniz bir şeyi size vermemişse Allah'ın bildiği sizin bilmediğiniz bir hayır mutlaka vardır sizin için. Onun için baktınız olmuyor, çok ısrar etmeyeceksiniz. Ya Rabbi sen bilirsin diyeceksiniz. Evet, şimdi iki ayet okumuş olduk. Enfal suresi 9 ve 10'u okuduk. İnşallah Rabbimiz dersimizi aldırmıştır. İnanın ben ömrüm boyunca hep Kur'an okuyarak yaşadım. Resulullah'ı anlamak adına yaşadım. Ticaret yapıyorum. Şimdi bakın buradan radyodan çıkarım saat 10'da. İş yerime giderim. İş yerime giderken oradan benden istedikleri bir şey varsa yazarlar. Şunu getirir misiniz diye. Onları alır götürürüm. Özellikle mutfak bölümü bana ait. O ihtiyaçları karşılarım. Orada akşama kadar dururum, gelenlerle konuşurum. Akşama kadar da ticaretle uğraşırım yani. Ama boş vakitlerimiz diyebileceğimiz vakitlerde kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bu ara mesela Medine haberlerini okuyorum. Medine tarihini okuyorum. Hazreti Peygamber'den önceki Arap Yarımadası tarihini okuyorum. Çünkü buradaki ayetlerde anlatılan şeyler onların üzerine bina edilebilecek şeyler. Onları bileceksiniz ki bunları anlayabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.